Sakarya İl Jandarma Komutanlığı ekipleri kurulan bir WhatsApp grubunda jandarma ve polis uygulama noktalarının anlık olarak paylaşıldığı bilgisini aldı. Harekete geçen ekiplerce yapılan çalışma neticesinde 22 Şubat 2024 tarihinde kurulan WhatsApp grubunda Kocaeli, Ferizli, Söğütlü ve Adapazarı ilçeleri gidiş dönüş istikametinde D650 karayolu üzerinde kurulan jandarma ile polis uygulama noktalarının anlık olarak paylaşıldığı tespit edildi. 900 kişinin içerisinde bulunduğu Kocaeli Karasu Dikkat isimli grup jandarmanın başarılı operasyonu ile deşifre edildi. Suçluyu kayırma suçu çerçevesinde başlatılan operasyonda grubun kurucusu ve yöneticisi AEP, grubun diğer yöneticileri EY, İÖ ve HY isimli 4 şüpheli gözaltına alındı. Şahıslar jandarmadaki işlemlerin ardından suçluyu kayırma suçu ile sevk edildikleri mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Öte yandan 900 üyesi bulunan grubun 150 üyesinin de uyuşturucu madde imal ve ticareti, uyuşturucu madde kullanmak ve bulundurmak, 6136 sayılı kanuna muhalefet, suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve çeşitli kaçakçılık suçlarından kayıtlarının bulunduğu öğrenildi. 3 şahsın ise infaza yönelik arama kaydının olduğu tespit edildi.